Bir varmış, bir yokmuş. Bir zamanlar küçük bir kız yaşarmış. Herkes ona kırmızı başlıklı kız dermiş. Çünkü annesi ona kırmızı başlıklı bir pelerin almış, o da bu pelerini o kadar severmiş ki nereye gitse hep onu giyermiş. Bir gün annesi seslenmiş. Kırmızı başlıklı kız, büyük anne hala hasta. Hadi ona yaptığım çörekleri götür. Kız hemen hazırlanmış. Elbisesini giymiş, kırmızı başlıklı pelerinini takmış, başlığını çenesinin altından bağlamış ve yola koyulmuş. Annesi arkasından seslenmiş. Tavşan ormanındaki yoldan sakın ayrılma. Ormanın adı Tavşan Ormanı'ymış ama içinde uzun zamandır bir tek tavşan bile yokmuş. Neden mi? Az sonra öğreneceksiniz. Merak etme anne, ayrılmam demiş kırmızı başlıklı kız. Ormana girer girmez birkaç adım atmış ki birden çalılıkların arasından bir ses duymuş. Bir kurt fırlayıp yolunu kesmiş. Kız korkudan neredeyse sepeti düşürecekmiş ama kurt düşmanca görünmüyormuş. Nereye gidiyorsun küçük kız diye sormuş büyük anneye. Ormanın sonundaki ilk ev. Hasta olduğu için ona çörek götürüyorum ve adım küçük kız değil, kırmızı başlıklı kız. Özür dilerim demiş kurt. Bilmiyordum. İstersen ben önden gidip büyük anneye geldiğini haber vereyim. Ama sakın oyalanma. Olur mu? Başına bir şey gelsin istemeyiz. Kurt hemen oradan sıvışmış. Çünkü etrafta bir oduncunun dolaştığını fark etmiş. Eğer kıza hemen saldırırsa oduncunun onu kurtaracağını biliyormuş. Kırmızı başlıklı kız ise yolda çiçek toplamış, kelebeklerin peşinden koşmuş, kuş seslerini dinlemiş. Yavaş yavaş ilerlemiş. Bu sırada kurt kestirmeden gitmiş ve büyükanneye ondan önce ulaşmış. Kapıyı çalmış. Kim o? Diye seslenmiş yaşlı kadın içeriden. Benim kırmızı başlıklı kız demiş kurt ince bir sesle. Sana çörek getirdim. Kapı açık güzelim demiş büyükanne. Kurt hemen içeri dalmış. Açlıktan büyükanneyi bir lokmada yutuvermiş. Sonra onun geceliğini giymiş. Başlığını ve gözlüğünü takmış. Yorganı boğazına kadar çekmiş. Perdeleri sıkıca kapatmış ve yatağa yatmış. Biraz sonra kırmızı başlıklı kız gelmiş, kapıyı çalmış. Kim o? Diye sormuş kurt, büyükannenin sesi gibi yaparak. Benim kırmızı başlıklı kız. Kapı açık güzelim, içeri gir. Kız bir an duraksamış. Büyükanne neden böyle konuşuyor diye düşünmüş. Ama sonra onun hasta olduğunu hatırlamış ve içeri girmiş. Elindekileri bırak da yanıma gel demiş kurt. Kız çörekleri kenara bırakmış ama kurdun yanına hemen gitmemiş. Çünkü büyükannesi bir garip görünüyormuş. Kolların neden bu kadar büyük büyükanne? Seni daha iyi kucaklayabilmek için. Peki ya kulakların neden büyük? Seni daha iyi duyabilmek için. Gözlerin neden kocaman? Seni daha iyi görebilmek için.
Dişlerin neden bu kadar sivri? Seni daha iyi yiyebilmek için." Bunu dedikten sonra kurt yorganı fırlatıp kızın üstüne atlamış ve onu da bir lokmada yutuvermiş. Karnı doyan kurt keyifle horlamaya başlamış. Tam o sırada oradan geçen bir avcı kulübeden gelen korkunç horlama sesini duymuş. İçeri girince olan biteni hemen anlamış. "Aylardır senin peşindeyim, pis yaratık" diye bağırmış. Elindeki baltanın sapıyla kurdun kafasına bir darbe indirmiş. Sonra dikkatlice önce kırmızı başlıklı kızı, sonra da büyükanneyi kurtarmış. İkisi de sapasağlammış. Büyükanne torununun getirdiği çörekleri afiyetle yemiş. Kırmızı başlıklı kız da söz vermiş. "Bir daha asla bir kurdun sözüne kanmayacağım." Eve dönerken bir de bakmış. Tavşan ormanında tavşanlar ortaya çıkmış. Orman yeniden eski haline dönmüş, yaşamla, neşeyle dolmuş.